Evet arkadaşlar, şimdi ben Batman boyayalım. Abim de Örümcek Adam. İlk abim okuyacak, sonra babam okuyacak. Ben böyle boyadım Batman'imi. Abim de bitişini söyleyecek. Şimdi abiye veriyorum mikrofonu.
Başlayabilirsin Yusuf Beracığım.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü hikayemizin konusunu iyilik bilmek. Güvercin ile karınca. Karınca bir gün gölün kıyısında geziniyormuş. Suyun içine doğru uzanan bir otun üzerine çıkmış. Yalnızca birkaç damla su içmek istiyormuş. Ama ot birden eğilmiş ve karınca da suyun içine düşüvermiş. Güvercin ağacın dalında karıncayı izliyormuş. Onun suya düştüğünü görünce hemen uçmuş. Karıncanın yanına gitmiş. Zavallı karınca boğulmamak için çırpınıp duruyormuş. Güvercin büyükçe bir yaprak alıp karıncanın yanına bırakmış. Karınca güçlükle yaprağa tutunmuş. Sonra yaprağın üzerine çıkıp boğulmamaktan, boğulmaktan kurtulmuş. Güvercin yaprağı çeke çeke kıyıya kadar getirmiş. Karınca yorgun argın kıyıya çıkmış. Güvercine size ne kadar teşekkür etsem az, bu iyiliğinizi hiçbir zaman unutmayacağım demiş. Karada yürümeye başlamış. Az sonra oraya bir avcı gelmiş. Elinde bir tüfek varmış. Tüfeği güvercine doğru çevirmiş. Meğer kuşcağızı vuracakmış. Tam vuracakken akıllı karınca bunu hemen anlamış. Telaşı avcı, telaşla avcının yanına gitmiş, onu ayağından ısırmış. Avcı can acısıyla bağırmış. Tüfek elinden düşmüş. O zamana kadar hiçbir şeyden haberi olmayan güvercin sesi duymuş. Avcıyı görmüş. Tehlikeyi anlamış. Hemen oradan uçup gitmiş. Güvercin başından geçen bu olayı tüm hayvanlara anlatmış. İyilik yapanın iyiliği bulacağını söylemiş.
Çok güzel. Ne yapmalıyız?
İyilik yaparsak iyilik buluruz yani.
Çok güzel.
Burada zaten
Kötülük yapana ne yapalım?
Kötülük yapmayalım. Yaptığı şeyi ona söyleyelim. Bir daha böyle yapma diyelim.
Çok güzel bir yaklaşım. Tebrik ederim.
bak, burada zaten karınca onu ısırdığı görüyoruz.
Hı. Öyle mi?
Hı hı.
Çok teşekkür ederim Yusuf Beracığım.
Güvercinin, güvercinin
Çek.
Tamam baba.
Çek.
karıncaya yardım ettiği için karınca
Teşekkür ederim Yusuf.
Sevgili çocuklar, teşekkür ederim okuduğun için tekraren.
Aynen öyle Yunus.
Sevgili çocuklar, iyilik yapmak her zaman insana kazandırır. Belki bazen iyilik yaptığınız için karşı taraf sizi anlayamayabilir ama unutmayın, uzun vadede, uzun hesaplarda, hatta ahirette yaptığınız, bu dünyada yaptığınız iyiliğin karşılığını mutlaka bulursunuz.
Benim boyamamda Spider-Man var arkadaşlar. Bakın.
Spider-Man ne demekti?
Örümcek Adam.
Örümcek Adam. Ama bizim gerçek Batman, bunlar Amerikan.
Ben. Bizim gerçek kahramanlarımız mesela
Şimdi Yavuz Sultan Selim'i okuyoruz. Kısacık bir hikayemiz var sevgili çocuklar. Bu savaş öncesi Yavuz Sultan Selim Harp Meclisi'ni toplamış, ne dersiniz diye sormuştu. Tedbir nicedir? Askerimiz nasıl hareket etmelidir?
Bir şey diyeceğim. Bunlar, bunlar sadece Örümcek Adam'la Batman değil. Başka da bunların arkadaşları var.
Başka da arkadaşları varmış. Vezirlerden biri, asker uzun yoldan gelmiş olduğu için çok yorgundur sultanım. Hayvanlarımız yemsizdir. yirmi dört saat dinlenmek lazım gelir. Defterdar Piri Mehmet Çelebi, cengaverlik yürek işidir. Yorgunlukla ilgisi yoktur. Asker içinde Şah İsmail'in casusları vardır. Zaman geçirirsek casuslar askeriyemizi kandırırlar. Vakit geçirmeden saldırmalıyız. Ve şafakla hücuma başlandı. Atlar dolu dizgin koptu. Toplar vaveyla ile gürledi. Kılıçlar şakırdadı. Meydanı Allah Allah sesleri doldurdu. Şah İsmail'in ordusuyla Yavuz Sultan Selim'in ordusu birbirine girdi. Şah İsmail'in adamları Şah, Şah diye bağırarak saldırıyorlardı. Osmanlılar ise Allah, Allah deyip gayrete geliyorlardı. Yavuz Sultan Selim ellerini açmış duaya oturmuştu. Büyük Allah'ım, senin adını anarak senin için savaşanları muzaffer eyle. Savaş kızıştıkça kızıştı. Merkezdeki Yeniçeriler ağır tüfek atışlarıyla düşmanı perişan ettiler. Bu arada Şah İsmail yaralandı. Esir düşmek üzereyken yanına bir at çekildi ve kaçması sağlandı. İyiler kazandı. Şah kaçtıktan sonra İran ordusu büsbütün bozguna uğradı. Takibe geçtiler ama Şah İsmail'i yakalayamadılar. Osmanlı askeri gerçekten çok yorgundu. Alışık olmadıkları topraklardı. Aylardır yol alıyorlardı. Üstelik aç kalmışlar, susuz kalmışlardı. Ayakkabıları fazla yürümekten parçalandığı için yalın ayak yürümüşlerdi. Buna rağmen Çaldıran Ovası'nda büyük bir zafer kazanmışlardı. yirmi üç Ağustos bin beş yüz on dört. İşte bizim kahramanlarımız, gerçek kahramanlarımız da bunlardı sevgili çocuklar. Kimdir bugünkü kahramanımız diyelim?
Ama ben en güçlü kahramanım.
Yavuz Sultan Selim.
Onlar beni Ben de savaşsalar ben yine. Onlar karıştırlar ben haklıyım.
Hmm, evet, Yunus Emre ile savaşırlarsa Yunus Emre onları kazanırmış. Yani düşmandan bahsediyorsun değil mi?
Hmm, bir düşüneyim.
Tebrik ederim seni. Düşün, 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 düşün.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Olur.
Evet sevgili çocuklar, bugünkü hikayelerimizde iyilik yapmaktı ve cengaver olmaktı. Allah hepinize iyiliksever olmayı ve cesur davranmayı nasip etsin. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Babam sen mesela kılıçlıymışsın düşman.
Efendim,
Ben de oklamışım sonra ok atmışım isabet etmişim.
yap bakalım. Ben ok mu atacağım şimdi? Kılıç.
Hayır sen kılıçlısın ben oklayayım.
Ya buraya doğru gel, şuraya gel. Şuraya şuraya gel. Heh. Çuu. Çuu. <laughs> Sen çok hızlısın ya. Tak. Vurdun beni. Sen güçlü bir askersin. Yavuz Sultan Selim'in torunlarındansın sen. Allah'a emanet olun çocuklar.
Baba bu da senin değil.